Allah'ım karnıma ağrılar girdi anne, görüyor musun anne? <laughs> Ay bunların çocukları olmuş ya. İnanamıyorum. Sen şu safa aşağı bak anne. Şu safa aşağı ama asıl çakal Gülru. Ah Gülru yok mu o Gülru? Arkadan ne işler çevirmiş arkadan arkadan. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. <laughs>
Ağlanacak haline gülüyor musun bir de? Yuva yıkan kadın olmuşsun, haberin yokmuş.
Benim haberim yoktu, ne bileyim.
Artık var. Öksüz mü kalsın o çocuk istiyorsun? Babasız mı kalsın senin yüzünden uğursuz Safiye?
Rahat bırak beni. Hadi defol.
Abla, iyi misin sen? Ne oldu?
Rahat bırak. Yaklaşma.
Abla.
Rahat bırakın beni. Defolun gidin hadi hepiniz.
Ahlaksızlıkların en büyüğünü yapıyorsun. Günahların en büyüğünü. Kendi ailene yaptıkların yetmedi. Şimdi bir çocuğu babasından mı ayırıyorsun? Yuva yıkanın yuvası olmaz. Senin de evin ocağın dağılacak.
Dağılmayacak. Dağılmayacak, izin vermeyeceğim.
Mahvedeceksin hepsini.
Hayır.
Önce Han, sonra sıra diğerlerine gelecek. Hiçbiri mutlu olamayacak.
Hayır.
Hepsi seni suçlayacak.
Hayır.
Abla.
Hepsi.
Hayır. Hayır.
Çünkü sen zehirlisin.
Hayır. Hayır.
Çamursun.
Hayır.
Pisliksin.
Yapma, yapma, yapma.
Değilim. Çık artık.
Kapat kulaklarını.
Çık artık kafamdan.
Dinleme ne olur.
Rahat bırak beni, rahat bırak beni, rahat bırak, rahat bırak. Kafamın içinden çık. Kafamın içinden çık.
Senin yüzünden bu ev başlarına yıkılacak.
Kafamın içinden çık.
Başlarına.
Kafamın içinden çık.
Hepsi, hepsi enkaz altında kalacak bu evde.
İstemiyorum. Geber. Geber, geber, geber.
Senin yüzünden.
Geber, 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 geber. Geber artık, geber. Defol git. Defol git. Defol git. Defol git. Defol git. Defol. Defol. Duyuyor musun beni? Defol. Duymak istemiyorum. Defol. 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 Duymayacağım seni. Duymayacağım seni.
Safiye.
Duymayacağım.
Abla.
Kafamdan çıkacağım.
Abla yapma.
Baba, baba, baba yardım et. Baba yardım et, yardım et, yardım et.
Kızım.
Baba yardım et, yardım et.
Kızım ne oldu?
Baba yardım et bana, yardım et ne olursun. Bana yardım et ne olursun.
Ben anlamıyorum ki, bilmiyorum.
Baba yalvarırım bana yardım et.
Ne istiyorsun, ne yapayım?
Çıksın içimden, kafamdan çıksın.
Gülben ne oluyor?
Kafamdan.
Tamam abla dur ne olur yapma bunu.
Babam çıksın. Kafamdan çıkacak, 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 çıkacak.
Tamam, tamam dur.
Çıkacak, çıkacak, çıkacak.
Dur, dur abla.
Çıkacak, defolsun gitsin. Defolsun gitsin.
Tamam.
Gitsin artık. Kafamdan çıksın.
Abla. Onlar sana hiçbir şey yapamaz. Ben senin lanetinim.
Ablacığım.
Sen bana aitsin.
Kes artık sesini.
Ölene kadar benimsin Safiye.
Geber.
Abla yapma ne olur.
Geber. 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 Defol. Defol. Çıkacak. Abla. Çıkaracağım.
Çıkaracağım. Tamam. Çıkaracağım. Abi. Çıkaracağım. Çıkaracağım.
Yapma Safiye ne olur. Ne olursun Safiye kendine gel.
Çıkaracağım. Çıkaracağım. Çıkaracağım.
Yapma kızım ne olur ya.
Çıkaracağım. Kardeşlerim bile.
Bir bir bırakacaklar seni. Lanetinden kaçacak hepsi. Bir daha yüzüne bile bakmayacak senin. Uğursuzluğun yüzünden canından oluyordu o çocuk. Artık hep kaçacak senden. Ahlaksızlığının bedelini canınla ödetiyordu. Bir daha yüzüne bakar mı senin sanıyorsun? Anladı artık nasıl bir bela olduğunu.
Hayır.
Sen yaptın.
Hayır.
Ben yapmadım.
Uğursuzsun sen.
Hayır.
Değilim.
Senin suçun.
Değil.
Lanetlisin.
Lanetli değilim ben.
Kirlisin sen Safiye.
Hayır değilim. Değilim.
O çocuğun kanı var ellerinde. Öyle kirlisin ki hiçbir su temizleyemez artık seni.
Hayır. Hayır.
Heh. Hiçbir su temizleyemez artık seni. Allah'ın cezası. Geldi yine. Baktın gözünün içine.
Hayır.
Yerleşti kafanın içine.
Hayır.
Çamur içindesin artık.
Hayır.
Kirlisin.
Kirli değilim.
Kirlisin.
Kirli değilim. Kirli değilim. Kirli değilim. Kirli değilim ben. Kirli değilim ben.
Abla. Abla.
Kirliyim. Çok kirlendim. Çok kirlendim. Pislik içindeyim. Temizlenmem lazım. Temizlenmem lazım. Temizlenmem lazım. Pislik içindeyim ben. Temizlenmem lazım. Pislik içindeyim. Kafamın içi kirlendi. Pislik içindeyim ben.
Han, ne yapıyorsun odamda?
Sana sürpriz resim yapıyordum.
Sevdin mi?
Bu ne? Nereden buldun bunu? Lazımdı bu bana. Nerede bu anne? Zaten yorgun argın geliyorum. Odamda çalışmam lazım. Odamın bir düzeni var. Kırk defa söyledim. Odama kimse girmeyecek dedim. Neden başıboş bırakıyorsun çocuğu?
Sen niye ilgilenmiyorsun? Her şeye ben mi yetişeyim?
Resmi sözleşme bu. Getirdiği hale bak.
Ne yapayım, atayım mı bunu?
Yok, atma sakın. Evrak atılmaz. Lazım olur. Koyarsın masama, çıkıyorum ben.
Ne yaptın sen? Ha? Ne yaptın sen? Senin yüzünden babam bana kızdı. Ne bu?
Ailemizi çizdim.
Ailemizi çizdin ha? Ben neredeyim? Ha? Anne nerede? Anne yok. Değil mi? Anne yok. Nerede senin o defterin, boya kalemlerin?
Anne yapma ne olur.
Nerede senin o boyaların? O kalemlerin nerede?
Anne yapma ne olur.
Sus Allah'ın cezası.
Anne yapma ne olur.
Ben şimdi gösteririm sana.
Anne lütfen.
Anne ha?
Lütfen anne yapma. Anne yapma ne olur.
Anne, ben göstereceğim şimdi sana anneyi. Demek anne yok ha? Anne yok.
Çizecektim ne olur ver onları bana.
Bundan sonra kağıt mağat yok sana. Sakın basma oraya.
Ben babamın kağıtlarını boyarım.
Hele bir elini sür onlara.
Gizlice girerim odasına.
Sakın girme. Bir daha söyle bakayım bana. Ne yapar mısın bir daha söyle. Allah'ın cezası. Nefret ediyorum senden. Keşke doğurmasaydım seni. Mikropsun sen, mikrop. Kötü tohum. Erkek doğurdum babana, yine mutlu edemedim. Niye biliyor musun? Senin yüzünden. Nefret ediyor senden. Varsa yoksa ölen oğlumdu diyor. O akıllıydı diyor, o usluydu diyor. Nefret ediyor senden.
Ben bir hayal kırıklığı. Mikropsun sen, mikrop. Lanet olsun seni doğurduğum güne. O gün atacaktım seni çöpe. Hata bende. Atmadım. Hele bir daha elini sür o kağıda. Hele bir daha elini sür. Seni öldürürüm. Kimse seni benim elimden alamaz. Bitti. Bir daha okula adımını atmayacaksın.
Anne bırak mezun olayım. Bak notlarım da çok iyi. Belki tıbbı kazanırım. İyi bir doktor olurum. Hem hastaneye gitmene gerek kalmaz. İğnelerinizi ben vururum hep.
Hah, benim için okuyacaksın yani, öyle mi?
Senin için, anneannem için. Herkese yardımcı olurum. Gurur duyarsınız benimle.
Hadi oradan be. Ben biliyorum senin niye okumak istediğini. Hep oğlanlarla gezip tozmak için değil mi?
Ne? Hayır anne, yemin ederim.
Bir de yemin etme bana.
İzin ver okuyayım anne. Üç ayım kaldı şurada. Lütfen.
Bunu oğlanla gizli gizli buluşmadan önce düşünecektin Safiye Hanım.
Hangi olan? Ben öyle bir şey yapmadım.
Yapmadın. Yapmadın öyle mi? Bu ne peki ha? Ne bu? Kim bu?
Ne oluyor ya? Sesiniz ta dışarıdan geliyor.
Safiye okulu bırakmak istiyormuş.
Nasıl yani? Hani çok seviyordu okulunu?
Baba lütfen beni okuldan almayın.
Demin öyle demiyordun ama.
Baba, annem yanlış anlamış.
Neyi yanlış anlamış?
Söyle söyle. Söyle. Sen söylemeyeceksen ben söyleyeyim.
Söylesenize şunu canım.
Senin bu kızın var ya Hikmet Bey.
Ee?
Senin bu çalışkan kızın var ya.
Hay Allah'ım ee?
Bu kız.
Okula gitmek istemiyorum.
Sen demin okuldan almayın beni demiyor muydun? Ben mi yanlış anladım?
Git gel akıllı işte. Sen ne bakıyorsun buna? Sıkıldım diyor.
Safiye bak bunun dönüşü olmaz. Son kez soruyorum sana. Okumak istiyor musun, istemiyor musun?
İstemiyorum.
Emin misin? Sen bilirsin. Zorla değil ya. Evde annene yardımcı olursun hiç değilse.
Nerede o? Bana bir gösterir misin? Nerede?
Buradayım kafası südüklü. Gel gel, buradayım.
Ya yeter artık. Sen çok olmadın mı ya artık? Niye bunu yapıyorsun? Niye? Niye ablamı rahat bırakmıyorsun da bir gün yüzü görsün şu kız ya? Bak beni çok iyi dinle lütfen rica ediyorum. O incik bizim evimizi, evimizi ele geçiremez. Beni iyi duyuyor musun? Geçemez. Çünkü biz ablamın gözünün içine bakıyoruz. Anladın mı? Fitne edip durma artık ya yeter. Ya hadi sen git uyu ya. Ne olursun vallahi bak huzurlar içinde uyu inşallah. Nurlar içinde yat. Tamam mı?
Ah kafası südüklü.
Mekanın cennet olsun inşallah.
Oh aptal Gülben.
Vallahi dua edeceğim. Yemin ederim hadi. Hadi git uyu ya. Uyu. Duydun mu beni abla?
Duydu duydu da hiç hoşuna gitmedi. Südüklü dedi sana.
Südüklü mü? Sen gel benim yüzüme söyle onu. Gel bir suratıma söyle bak ben seni nasıl sevgimle dövüyorum. Hadi deneyelim.
Ben sana gösteririm.
Nasıl dövüyorum seni sevgimle?
Kız Gülben. Korkmuyor musun sonra gelip bir de sana dadanacak? Allah göstermesin deme öyle.
Korkmuyorum abla. Çünkü benim koruyucu meleğim var.
Kim kız o?
Sensin. Sen beni ondan korursun. Hep yaptığın gibi.
Sen öyle san. Yakında görüşürüz.
Çok iyi konuştum ha. Bak yok. İyi bir cevap verdim.